Evet arkadaşlar, benim hocama hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Kerem Hoca. Bugün enerji dönüşümleri ve çevre bilimi yani 6. ünitemize geçiş yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, 6. ünitemiz bir biyoloji konusu. Besin zinciri ve enerji akışıyla başlıyor. Daha sonra fotosentez solunumları göreceğiz. Daha sonra da madde döngülerini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, dikkatle baktığımız zaman aslında bizler doğada canlıların üretici ve tüketici olarak iki kısma ayrıldığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Aslında bunları 7. sınıfta da benzer şekilde gördünüz. Şimdi burada kendi besinini kendisi üretebilen canlılar karşımıza çıkıyor. Biz bunlara üretici canlılar diyoruz. Adı üstünde üretici. Kendi besinini kendileri üretebiliyorlar. Besinlerini dışarıdan hazır olarak alanlar ise, yani bizlerden bahsediyor ki biz buna tüketici canlılar diyoruz arkadaşlar. Şimdi tüketici canlılar tabii ki kendi içlerinde beslenme şekillerine göre, lütfen dikkat. Otla beslenenler, etle beslenenler ve hem ot hem de etle beslenenler olmak üzere 3 tane grupta inceleniyor arkadaşlar. Tüketici canlılar 3 tane grupta inceleniyor. Neymiş onlar? Otçul, etçil ve hem otçul hem etçil, yani hepçil olarak da adlandırılabiliyor. Şimdi tüketici canlılardan bazı mantarlar ve bazı bakteriler besinlerini ölü bitki ve hayvan atıklarından sağlıyor. Lütfen dikkat. Tüketici canlılardan bazı mantarlar ve bazı bakteriler besinlerini ölü bitki ve hayvanlardan, yani bu canlılar öldüklerinde, yani toprağa karıştıklarında arkadaşlar ne yapıyorlar? Bu canlıları, ölü canlıları ayrıştırıyorlar. Yani onlarda bulunan maddeleri toprağa tekrar geri sağlıyorlar. Bu tür canlılara da biz ayrıştırıcı, çürükçül, saprofit canlılar diyoruz. Şimdi 3 tane isim var. Ayrıştırıcı, saprofit ve çürükçül. Bu üçü de aynı anlama geliyor. Lütfen bu kısmı da ne yapın unutmayın, çünkü bazen deneme sınavlarında ve test kitaplarında farklı isimlerle de söylendiği zaman ya bu neydi diye düşünmeyin. Ayrıştırıcı canlıların yaptıkları beslenme şekli çürükçül beslenme olarak geçiyor. Bir canlıdan şimdi diğer bir canlıya beslenme yoluyla madde ve enerji aktarılması sonucu oluşan, lütfen dikkat, canlı dizilimine biz besin zinciri diyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar, toparlayalım. Şimdi üretici tüketiciler var. Tüketiciler otçul, etçil, hepçil var. Ve bunlar içerisinde, yani tüketici canlılar içerisinde ayrıştırıcılar var. Şimdi peki bunlar arasında bir ilişki var mı? Tabii ki var. İşte biz bu canlıların birbirleriyle beslenme sonucunda bir enerji aktarması işlemine besin zinciri ismini veriyoruz.
Şimdi bakın, besinlerin üretici canlılardan ısrarla altını çiziyorum arkadaşlar. Üretici canlılardan. Şimdi şurada üretici canlı olmak zorunda. Üretici canlılardan tüketici canlılara doğru gittiği bir zincir var. Biz buna besin zinciri diyoruz ve besin zinciri kesinlikle üretici ile başlamak zorunda sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Şimdi bazen arkadaşlarım şöyle şaşırıyor. Hocam ya çekirge fareyi mi yiyor? Hayır. Ok kime gidiyorsa enerji de ona aktarılıyordur. Yani çekirgenin enerjisi kime aktarıldı? Fare. O zaman fare çekirge yiyor. Devam ediyorum. Farenin enerjisi kime aktarıldı? Yılana. O zaman yılan fare yiyor. Yılanın enerjisi kime aktarıldı? Atmacaya veya şahine. Kim kimi yiyor arkadaşlar? Şahin veya atmaca yılanı yiyor gibi düşüneceksiniz. Yani ok kime gidiyorsa farklı bir yorum yapmıyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, besin zincirini gördünüz. Bakın tek bir zincirden bahsediyoruz. Şimdi besin zinciri ile alakalı bir kavramımız daha var. O da besin ağı kavramı. Şimdi burada besin zincirini görüyorsunuz. Aşağıda ise besin ağı örneğini görüyorsunuz. Besin zincirinde arkadaşlar enerji aktarımı bakın tek bir kol üzerinde, gördünüz mü? Tak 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 tek bir kol üzerinde gidiyor. Ama besin ağı canlıların sadece tek başlarına birbirleriyle değil başka canlılarla olan da etkileşimini gösteriyor. Mesela burada yılandan bahsediyoruz. Yılan hem fareyi yiyor hem de kurbağayı yiyor. Bakıyorsunuz arkadaşlar, bir besin zinciri burada var, bir de buradan gelen besin zinciri var. Bakın iki tane besin zinciri bulunuyor. Demek ki besin ağı dediğimizde aslında birden fazla besin zinciri bulunduran yapıya verdiğimiz isim. Peki şimdi işin birazcık daha karmaşık tarafına gideceğiz. Besin zincirinin ilk halkasında yer alan üreticilerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar üreticiler kendi besinlerini kendisi üreten canlılar. Tamam da bunu nasıl yapıyorlar? Biz buna fotosentez ismini veriyoruz arkadaşlar. Kendi besinini kendisi üreten canlılar fotosentezle bu olayı gerçekleştiriyorlar. Üreticiler fotosentez ile güneş ışığını kullanarak arkadaşlar klorofil yardımıyla ne yapıyorlar? Karbondioksit ve suyu besin ve oksijene, yani fotosentez dediğimiz olayla çeviriyorlar. Besin zincirinin ilk basamağı yine dediğimiz gibi üreticilerle başlamak zorunda. Fotosentezle ilgili detayları da anlatacağız zaten arkadaşlar. Fotosentez arasındaki fark, solunum arasındaki fark, bunlar neler? Hepsinden ne yapacağız? Tabii ki bahsedeceğiz. Şimdi Besin zincirini, besin ağını, üreticiyi, tüketiciyi gördük. Hatta bunlar arasındaki enerji aktarımının da olduğunu söyledik. Şimdi gelelim ekoloji piramidi veya diğer bir ismiyle besin piramidine. Besin zincirlerindeki canlıların üreticilerden tüketicilere doğru birbiri ile beslenme sırasına göre dizilimine ekoloji piramidi diyoruz. Hani besin zincirinde siz üreticilerden başlıyordunuz, tüketicilere doğru gidiyorsunuz, bir zincir oluşturdunuz ya. İşte piramitte yukarı doğru gidecek arkadaşlar. Üreticilerden başladık. Üreticilerden hemen sonra, yani otla beslenen birinci dereceden, onunla beslenen ikinci dereceden, onunla beslenen üçüncü dereceden, eğer büyütmek istiyorsanız dördüncü dereceyi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani kademe kademe bunları ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Ekolojik piramitte canlılar arasında beslenme ilişkilerini gösteren basamaklar vardır ve basamakların her birine beslenme basamağı denir. Yani şurada bir beslenme basamağından bahsediyoruz. Birinci dereceden tüketici. Ne ile besleniyor? Otla besleniyor. O zaman otçul diyeceğiz arkadaşlar. Ekoloji piramidinde en alt basamakta bulunan üretici canlılardan üst basamaktaki tüketici canlılara kadar enerji aktarımının gösterildiği bu yere biz enerji piramidi ismini veriyoruz. Tamam da neden enerji piramidi demişiz veya aşağıda anlatacağız %10 yasasından bahsediyoruz. Bu ne anlama geliyor? Hemen ondan da bahsedelim. Ekoloji piramidinde her basamakta yer alan canlı grubu ayrıştırıcıdır arkadaşlar. Ot öldü mü? Ayrıştırıcı ayrıştırdı. Çekirge öldü mü? Ayrıştırdı. Yılan öldü mü? Ayrıştırdı. Kartal öldü mü? Ayrıştırdı. Yani ayrıştırıcılar besin piramidinin, ekoloji piramidinin her basamağında bulunan canlılardır. Devam ediyoruz. Şimdi %10 yasasıyla aktarılır diyoruz buna. Ne gibi? Diyelim ki aşağıda ottaki enerji miktarı 10.000 kilojül olsun. Yukarı, yani çekirge otu yediği zaman çekirgeye aktarılan enerji miktarı bunun %10'u kadar, yani 1000 kilojül kadar. Çekirge bir üste geçtiği zaman, yani yılan tarafından yendiği zaman yılana aktardığı enerji 100 kilojül kadar. Yılanı yiyen atmacaya aktarılan enerji ise 10 kilojül kadar. Yani besin piramidinde veya besin zincirinde üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe %10'luk bir azalmayla aktarılıyor enerji ve biz buna %10 yasası diyoruz. Diyeceksiniz ki %90'ı nereye gitti? Tabii ki %90'ı o canlının yaşamsal olaylarında tüketiliyor arkadaşlar. Yani canlının kendisi harcıyor. Peki besin piramidinde üst kısımlara gidildikçe neler oluyor? Hemen onlarla ilgili de birkaç tane şey yazalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar Biyokütle dediğimiz bir kütle var. Biyokütle artar. Biyokütle dediğimiz o canlının vücudundaki kütlesi genel anlamda üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe artıyor. Bakın aşağıdan yukarı doğru gidildikçe o canlı vücudunda genellikle diyorum abi. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam bazısı çok küçük nasıl? Hayır, genellikle ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar. Biyokütle artar ismini kullanıyoruz. Zehir miktarı artar ki buna toksin miktarı da deniyor. Toksin miktarı artar. Yani zehir miktarı artar. Yani üretici canlıların vücuduna almış olduğu, bünyesine almış olduğu zehir yukarı doğru çıkıldıkça o canlının kendi vücudundaki zehirle de birleşerek ne oluyor? Artış gösteriyor. Canlı sayısı, bakın bu önemli. Canlı sayısı ne oluyor sevgili arkadaşlar? Canlı sayısı azalıyor. Neden azalıyor? Çünkü üreticiler doğada daha fazlalar. Sayıca daha fazlalar. Şimdi dikkat ettiğimizde aslında zehir miktarı ile ilgili karşımıza birkaç daha fazla soru çıkabiliyor. Biz canlıların vücudunda bulunan zehirlerin bir kısmı canlıların yapısına katılır ve canlıların bazı dokularında birikir. İşte bakın ne diyoruz? Dokularımızda birikiyor ve biz bunu bir üste aktarıyoruz. Besin zinciriyle yoluyla biriken bu maddeler yine besin zinciri yoluyla diğer canlıların dokularında da birikmeye başlıyor. İşte bu olaya bizler biyolojik birikim adını veriyoruz ve üreticiden tüketiciye doğru da arttığını söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar besin piramidi, besin zinciri ve canlı grupları ile ilgili ilk bölümde söyleyeceklerimiz bunlar. Etkinlikleri çözerken yine sizlere ne yapacağız arkadaşlar? Bazı noktalarda tekrar ederek püf noktaları da anlatacağız. Evet sevgili arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.